Geldiniz diyorum. Ben Funda Özyurt, çok şapkam var. Yazarım, şairim ama bugün burada hem yazar kimliğimle hem de yanamaç kimliğimle bulunmaktayım. Yanamaç nedir bilir misiniz? Türk kültüründe şiir yazabilen ama besteleyemeyen ozanlara yanamaç denilir. Efendim, biz şairler duyguları imbiklerden geçirir. Onları kelimelere döker, satırlara yazarız. Sonra da kaşif ruhuyla yola çıkanlar onları bulsunlar isteriz. Bulanlar olur elbet ama bir de besteci tarafından bulunurlarsa işte o vakit duygularımız ruhunuza işler, anlatamadıklarımız içinize işler. Efendim, yanamaçların aşıklara, bestecilere, hadi onlara da ozan diyelim, ozanlara ihtiyacı bundandır. Timur Selçuk şöyle der: besteciler şairlerin suç ortaklarıdır. Kendi suç ortaklarımdan birini davet ediyorum. Onur Cengiz geliyor. Alkışlarımız Onur Cengiz'in. Hoş geldin. Hemen mikrofonu. Elif Çelikpala Eraki'nin sesinde gürül bulacak şiirlerimiz. Elif'im, hoş geldin. Efendim, Cemal Safi 38 yaşında başlar şiir yazmaya. Yani bu kadar başarılı ama öyle çocuklukta falan şiir yazmışlığı yok. Samsun'da okur. Torna Tesviye bölümünde. Kelimeleri eğip bükmedeki mahir hali belki de oradan gelmektedir. Annesini doğar doğmaz kaybeder. Babası onu ninnilerle değil, şiirlerle uyutur. Belki şiirlerle örülü o koza onun geleceğini de örmüştür. Kim bilir. Türk Dil Kurumu tarafından Türk dilini en zengin, en etkin, en güzel şekilde kullanan şair seçilir. Ampul isimli şiiri ki bir miktar ayıptır, elektrik borcundan sebep elektriğinin kesilmesi üzerine sinirlenip mum ışığında yazmıştır. Derler ki bu şiirden sonra onun elektriğini kesmeye kimse cesaret edememiştir.
Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git benden, sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Git, iş işten geçmeden git, çok geç olmadan vakit.
Günahıma girmeden, katilim olmadan git.
Şu git kısmını hep beraber bir söyleyelim şuradan şöyle.
Günahıma girmeden, katilim olmadan git.
Şimdi Mehmet Ali Sel diyeceğim. Tabii gene bilen çıkmayacak. Efendim Orhan Veli aslında. İlk şiirini 3 yaşında yazdı. Büyük bir hevesle yazdığı o şiiri divan şairi babasına okuttuğunda da 3 yaşındaydı. İlkbahardan, çiçeklerden, kelebeklerden bahseden o şiir elbette ki aruz vezninden açık ara uzaktı. Şiirinde ilkbahar vardı, kelebekler vardı. O şiirindeki kelebeklerin babasının ruhunda da kanatlanacağını düşünmüştü ama olmadı. Babası şiirini değersiz bulmuştu. Yıllar yılları kovaladı, o yazmaya devam etti. İstanbul'da, Boğaziçi'nde bir fakir Orhan Veli'yim, Veli'nin oğlu tarifsiz kederler içinde. Bu satırları bir arkadaşı okudu Orhan Veli'nin babasına. Çok sinirlendi. Oğlunun şiirlerini uçuk bulan babası o akşam aldı oğlunu karşısına. Oğlum, madem böyle şiirler yazıyorsun, bari beni karıştırma dedi. Veli bu. <laughs> Bir garip Orhan Veli, bir fakir Orhan Veli gülümsedi ve bildiğince yazmaya devam etti. Ve bir sır, onun şiirlerini ilk besteleyen de babasıdır.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda.